Merhaba arkadaşlar. Şimdi en son Wish.com'dan aldım. İki tane balık malzemesini size tanıtacağım. Bununla ilgili öncelik paketimizi açalım. Bu arada gümrük vergisi 8.67, gümrük sunum ücreti 8 lira. 17 lira 47 kuruş verdim bu ürüne. Bakalım değecek mi? Gördüğünüz gibi 12 numara 100 var. 100 tane var içerisinde. Yüksek karbon çelik diyor. Bir tanesini açıp bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani keskin, tahminimden küçükmüş ama olsun. Kıyıdan çupra için, istavrit için uygun veyahut da tekneden yapacağınız bölgemize göre çupra, mercan, karagöz için uygun. Şimdi bunları. İkinci paketimiz. Bu da yine aynı şekilde wish.com'dan aldığım bir ürün. Evet. 100 metre Daiwa yapımcısı olan DPLS 100 metre florokarbon, 8.6 kilogram çekeri var. 0.30 yani 3.5 numara bir 100 metre oltamız. Beyaz florokarbon şu şekilde. Orijinal Japon ürünü.
Şimdi buna da bakıyoruz. Gene 8.67 gümrük vergisi, 8 lira gümrük sunum ücreti. Gördüğünüz gibi bu iki pakete de yani 34-35 lira bir rakam ödedim. Şimdi ben size bunları videoda gösterdim. Bunların detaylarını aldım. Sitenin bilgisini ve sitedeki son rakamları paylaşacağım. Tabii benim aldığım gündeki kur ve ücretler, ödeme bilgileri değişmiş olabilir. Ama sonuçta teknik bilgilere bakıldığında uygun alınması gereken bir misina. 100 metre florokarbon kıyı avları için şeffaf beyaz renk misina ve aynı şekilde kıyı avlarında gerektiğinde teknede faydalanabileceğiniz 100 adet yüksek karbon çelik delikli halkalı iğne siparişi. Bunların komple ikisinin bilgileri, toplam ödediğim rakam ve PTT ile birlikte gelen Türkiye'ye giriş fiyatlarını size bildireceğim. Ayrıntılarda veyahut da videonun içerisinde bulabilirsiniz. Küçük de olsa bir alışverişi sizinle daha paylaştım. Bundan sonra daha çok videoların gelebilmesi için beğeni butonuna basıp yorum yapmayı unutmayınız. Olumlu olumsuz sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese hayırlı alışverişler. Balıkçı arkadaşların hepsine de rastgele rastgele rastgele.